Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma.
Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte dizilerdeki duygusal sahneleri izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık bakalım izlemeye.
Gerekirse elimi keserim. Ama yine de senin esirin olmam.
O kadar mı istemiyorsun?
Bu diziyi özleyenler kendini yorumlarda belirlesin. Çok iyi diziydi.
Evet.
O kadar vazgeçtin yani benden, öyle mi?
Öyle. Ben senden vazgeçtim. Aramızdaki her şey bitti. Ben seni...
Aga.
Ben seni istemiyorum Yıldız.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola
Ve Yıldız.
Sıkıldım! Sıkıldım! Bir sürü adamın her gün sokaklarımızda bombalar patlatması canımı yakıyor. Her gün arkadaşlarımı, sevdiklerimi kaybetmek artık kaldıramıyorum.
Söz dizisi de mükemmel ötesiydi arkadaşlar bence bu arada.
Ne oldun sen ya? Ne oldu sana? Ne oldu sana, sen nasıl bu hale geldin?
Ne oldu bana? Bana ne olabilir ki? Bana hiçbir şey olmadı.
Aga be.
Akgün Gökalp Taşkın'a ne olabilir? Kendi öz abimin kanına girmişim ben.
Sosyal medyadan falan paylaşıyor musun bu tür şeyleri?
Benim sosyal medyam yok.
Niye?
Kullanmıyorum.
Hiçbir sosyal medya kullanmıyorsun.
Hiçbir sosyal... Telefon da yok.
Nasıl insanlarla iletişime geçiyorsun?
Geçmiyorum.
Kızım tamam da anan arayacak, neredesin kızım diyecek, o nasıl oluyor?
Eve gidince nerede kaldın diyorlar.
Oha, bu dönemde böyle insanlar var mı?
Senin arkadaşın kaç kişi?
Yok.
Cep telefonu yok, arkadaşı yok. Kimseyi sevmiyorsun.
Oğlum bu kız ne yaşamış ki böyle olmuş ya. Oha.
Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Kirayı nasıl ödeyeceğiz?
Bir iş bulurum Asiye, tamam.
Öyle bulurum deyince hemen bulunmuyor Ömer, sanki bilmiyor. Ayrıca yeni iş bulunca oradan biriyle kavga edip o işten çıkmayacağım ne malum.
Asiye ben durduk yere mi kavga ettim zannediyorsun? Ya adama diyorum ki bak. Abi bak benim abim öldü, üstüme gelme, iyi değilim diyorum. Bana ne diyor biliyor musun? Öldüyse öldü, bana ne diyor?
Oha oğlum, gerçekten böyle insanlar var. Yani böyle patronlar var daha doğrusu.
Öldüyse öldü ne demek ya? Benim abim öldü abim. Sen hala kırılan abim neredesin ya? Sizin vicdanınız yok mu? Siz nasıl insanlar?
Bazılarının vicdanı yok arkadaşlar gerçekten bu arada.
Ya, kimse de çıkıp demiyor ki Ömer sen nasıl dayanıyorsun buna? Gelen geçen diyor ki öldü o öldü, biliyorum öldüğünü.
Çok iyi oyunculuk ya. Kardeşlerin dizisinden bir kesit. Çok iyi, devam.
Kendine bak. Bir bana bak. Bir de şu eve bak. Sence senle ben birlikte olabilir miyiz?
Demiş sen kim? Ben kim? Ben demiş ciğercinin kedisi. Sen demiş sokak kedisi.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Benim en zor dakikalarım, sen ne anlatıyorsun ya?
Benim en zor dakikalarım o
Gönül Dağı mükemmel dizi.
Ameliyathane önünde öyle dön dolaş zaman geçmez. Bir şey olsa babadır ya. Allah korusun bir şey olsa baba.
Ee, İnşallah o Berk mikrobu bana çıkmaz ya. Ne hediye alınır ki o gıcığa?
Allah bana çıkarsa hediyesi B D Ş'e gelir. Bizim o amca yapıyor mu?
Tozlu Yaka mükemmel diziydi arkadaşlar. Berk'in oyunculuğu da onda on bu arada kesinlikle.
Boşta kaldı. Sen de bunu iteleyeceğim.
Ya, ya aman yani. Çıkarsa da kendisi gibi sevimsiz bir hediye alırız, olur biter değil mi?
Vallahi tek kuruş harcamam o herif için.
Onlar seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelemiyorlar. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git.
Evet arkadaşlar.
Ömrün boyunca da bu anı unutma.
Safir dizisi mükemmeldi bu arada.
Unutma. Dilerim tek bir gün bile mutlu olmaz. Reziller! Reziller! Hepiniz rezilsiniz.
Vay be.
Beni bırakıp gittiğin gün sildim seni. Bir damla gözyaşı dökmedim. Sen hiç olmamışsın gibi. Yepyeni bir ben yarattım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sonraki videoda hangi dizinin TikTok videolarını izleyelim yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.